Arkadaşlar kolay gelsin. Bana kolay gelsin. Evet, kolay gelsin. Gerçekten kolay gelsin. Bugün uçak uçuracağız. Sanırım evet. Neden olmasın? Neden olmasın? Uçak uçuracağız. Ne diyorsunuz? Evet. İlk olarak pervanelerimizi çalıştıralım. Evet. İyi. Bakayım. Oğlum kamera hassasiyetine adam aykırı buraya ya. Yol, sayın yolcular. Lan. Heh, dur. Kapıyı açalım. Evet sayın yolcularımız. Gelin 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 gelin. Oğlum en sevdiğim hayranımı görmek istiyorum ya. Of. Arkadaşlar şimdi hava rüzgarlı. Oğlum araba mı kullanıyorum? Allah. Sanki arabaya benzer. Allah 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 belamızı verecek arkadaşlar. Allah bizim belamızı verdi. Şu an arkadaşlar Allah bizim belamızı verecek. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Sanırım dünyada sadece tek uçak kullanabilen tek kişiyim lan ben. Oğlum. Kule ben uçuş izni istiyorum. Oğlum öyle mi kalkılır mal? Sensin ne mal ya? Arkadaşlar kule mal söyleyeyim, bir de sevgilisi var, öpüşecekmiş. Öpüşme kararı almış arkadaşlar. Bu da sizden duyuru arkadaşlar. Allah Allah bismillah bismillah arkadaşlar bismillah. İlk dakikada uçak kullanıyoruz. İlk dakikada arkadaşlar uçak kullanmaya alışıyoruz. Arkadaşlar vezir gibi bir dakika lan, sinyal ışığını yapmamışım. Evet, ışıklarımızı açalım. Lay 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 lay. Allah. Allah. Arkadaşlar görev başarılı. Görevim sadece uçak yok etmekti. Ama şimdi sıra geldik Kral Kings. Hazır mısınız arkadaşlar? 3 2 1. Uf uf uf. İster. Hadi <coughs> arkadaşlar bu uçağı bulamayan yok. Şimdi hazır mısınız? Allah. Arkadaşlar drift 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 drift. Arkadaşlar drift atıyoruz. Dan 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 dan. Allah, Tokyo Drift, ben yok muyum lan bu Tokyo Drift'te? Arkadaşlar bakın.
Gole izlemiyorum lan. Allah belamı verdi zaten arkadaşlar. Bakın Allah zaten benim belamı verdi. Şu an arkadaşlar bakarsınız eğer. Evet. Şimdi yanına da bir füze gelmiş. Ama bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Bir dakika. Bir dakika, ben bunu anlamaya çalışıyorum. Ha, füzeye girdim. Ben seni izleyeceğim. Oğlum füze. Ne oldu lan, ağlıyor mu lan füze? Ağlama da oyna hadi. Allah, altımdan geçiyor bu füze. Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Arkadaşlar. Allah! Oy! Oo arkadaşlar bu neydi? Lan oğlum kaç tane kişisiniz lan, tarikat mı kurdunuz? Lan bak tam yakınımdaydı, bak tam yakınımdaydı. Lan kaç tane füze yolluyorsunuz? Arkadaşlar bunlar herhalde İsrail olmalı çünkü İsrailler böyle bu kadar füzeyi yapamazdı. Oğlum bu nasıl bir şey? Deren Diralla bile sizden daha akıllı olduğunu söyleyebilir miyim? Bir de. Lan oğlum nereye? Adamlar o füzeyi yanlış yere sıkıyorlar. Başka yere diyorlar ki abi. Oğlum. Hangi yerden saklanacağım yoksa saklanmayayım mı? O ne lan? Tanker lazım. Tanker, tanker, tanker. Lan oğlum finishing ne alaka lan tanker? Tanker. Tanker. Tanker abi. Huu, ben yok muyum? Huu, tanker. Tanker. Abi adam tankeri böyle. Abi tanker. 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 Allah belamı verdi. Arkadaşlar Allah benim belamı verdi şu an. Bakarsınız eğer arkadaşlar Allah benim belamı verdi. Uy. Arkadaşlar birazdan yakıtımızı dolduracağız. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Yakıt dolacak mı?
Şimdi hazır mısınız? Vezir gibi havadan uçuşarak. Evet. Oğlum ben kahraman mıyım ya? Allah Allah. Nerede şu bizim mallar nerede? Şu bizim mal nerede arkadaşlar? Şu bize mal gibi füze atan kim nerede? Arkadaşlar bakın şimdi uçak sürme konusunda birazcık çalışmalıyım. Bu okulu gerek yok, gereksiz. Kanka sen ne arıyorsun? Ben değilim bari. Oğlum ne yapıyorsun? Sen de kodu kapat kardeşim. Bugün hudsuz geleceğiz. Ne oldu lan? Ne oldu ağlama ağlamayın da oynayın hadi kardeşim. Oy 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 oy. Bir 45 derecelik olsa bak. Vah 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 vah. Drift dediğim bu oldu. Mantıklı. Ama şimdi sıra bana geldi. Sıra bana geldi. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi drift atacağım. Van'dan ara. Kafası kocaman kafam kadar. Negante Guzeci takar sana. Bu parçam besbek olsun babaya. Selam olsun canolara da Nike paşa. Bundan sonra yukarıdan bakarım lan aşağı. Bana nara memeleri hayal edip. Asıl hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi uy oğlum muk muk. Sen Icardi'sin, ben Legante'yim. Legante memleket Antep. Wow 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 wow. Uy arkadaşlar bakın bakın görüyor musunuz? Bu drift'i atamayan yoktur arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Allah. Oğlum bu ne oluyor lan? Oğlum Mevlana gibi döndüm ha. Şu an yeminle Mevlana gibi döndüm. Evet bismillah. Başlıyoruz. Şimdi Allah yine bizim belamızı verecek. Çünkü bunda bilirsiniz Allah bizim belamızı verdi. Niye ben far yaktım lan? Mal mıyım oğlum? Oğlum adam akıllı yapamıyoruz.
Arkadaşlar. Bas gaza oğlum, git lan, ne duruyorsun oğlum? Oğlum 95 yıllık bir ömrüm var, haberin olsun. Üstüne üstlük bir de yılan oyunum var kardeşim. Baba. Van'dan aran. Kafası kocaman kafam kadar legat. Neyse farları aç, kapıyı aç kardeşim. Hepsi anlamadım gitti. Evet. Arkadaşlar bekleyin. Az bir işim vardı. Bekleyin. Şimdi asıl F-16'yı görmediniz arkadaşlar. Şimdi sıra F-16'da. Hazır mısınız? Evet. Oley! Uçuş izni istiyorum. Birazdan motorları kapatabilirim. Çünkü bakın uçuş yapacağız. Bakın. Oha. Hatta açayım, boş ver. Uy bak. Havada uçarken. Evet arkadaşlar. Ben biraz daha da gaza basayım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bekleyin, Skyway. Kargo drop. Burada bir şey yok. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Dum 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 dum. Arkadaşlar gaza bas gitsin arkadaşlar. Gaza bas gitsin. Allah geliyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi günü kurtardım arkadaşlar. Nasıldı? Eğer şehirden terk edilen varsa ona intikamını alabilirim arkadaşlar. Bakın intikam bende sorulur. Bakın. Böyle patlar şişe şişe doğru arabi ayşa şoka nega arabi ayşa şoka hokka duman hokka arabi defne sona vun vun arabi haşa şoka hokka duman hokka arabi defne sona vun vun hokka hokka arabi haşa şoka baba yatırıyorum arkadaşlar. Resmen uçak değil, helikopter. Helikopter denilmez arkadaşlar. Uçak. Bildiğin F10. Arkadaşlar bildiğiniz bir F-16. Hayat şaşırtır arkadaşlar. Bakın hayat hep şaşırtıyor. Ve arkadaşlar bu kadar değil. Arkadaşlar ben birazcık dışarıda gezeceğim. Arkadaşlar ben birazcık düşündüm ki birazcık Geometry Dash oynayacağım diye düşündüm. <laughs> Arkadaşlar sakın olasılığı olmasın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bölüm oynayacağım. Allah. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi uçaktayken Allah bizim belamızı verdi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi bunda Allah belamızı verdi. Amin diyoruz arkadaşlar. Siz de niye beğenmiyorsunuz arkadaşlar videoyu? Bir kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz.